Ekonomi dünyasından herkese merhabalar. Neredeyiz? Nevşehir Çat'tan sizlere seslenmekteyiz. Ferfene Çat Kadın Girişim Üretim Kooperatifi Başkanı değerli isim Şermin Salgın Hanımefendi ile sohbetimizi gerçekleştireceğiz.
Ben Şermin Salgın. Bizim kooperatifimiz bir yıllık bir kooperatif. Amacımız 8 tane kadınla beraber birleşerek burada doğal gıda üretimi, unutulmaya yüz tutmuş mantı, makarna, erişte, yufka ekmek, sütlü ekmek, bütün bu ürünleri tekrar gün yüzüne çıkartmak. Üzüm turşusu, köftür, evlerde artık yapılamıyor olan ürünleri inovasyona uğratarak bütün halka hizmet halinde ortaya getirmek amacımız. Bunun yanı sıra artı bir de el sanatlarımız var. Yine el sanatları da unutulmaya yüz tutmuş el sanatlarımızı tekrar geçmişten günümüze yansıtmaktır.
Üretim aşamasından bahsedebilir misiniz?
Çat kasabası üzümüyle, bağlarıyla meşhur bir yerdir. Bomesinin yüksekliğinden dolayı da bura her alanda tercih edilen üzümü, yaprağı, bağları tercih edilen bir bölgedir ve üzümü bol olduğu için de geçmişte buradaki insanlar bu üzümü ne yapacaklar? Tabii ki bir sürü üzüm oluyor. Üzümü kurut kurut nereye kadar kurutulacak? Bunlardan farklı neler yapabiliriz diye düşünmüşler ve bunu turşusuyla, köftürüyle devam ettirip gitmişler. Ama günümüzde de insanlar artık bunları yapabilmek için gençlerimiz üzüm turşusunun lezzetini bilmiyorlar ki yapmasını bilsinler. Ya da köftür gerçekten meşakkatli bir olay. Bunu gençlerimizde mümkün değil, yer yok, odun yok, yakacak, dışarıda yapılacak, ocakta olacak bir iş değil, güneşte kuruyacak, serilecek. Bu yolları şimdiki neslin yapması mümkün değil. Biz onlara içinde kimyasal katkı maddesi bulunan besinleri yedirmek yerine doğal, direkt üzümden yapılan, içinde ilacı, kimyasalı bulunmayan ürünleri yedirmek. Asıl hedefimiz, amacımız bu.
Tamamıyla doğal. En önemli nokta da bu aslında.
Tabii ki. Aynen.
Şimdi üzüme baktığımızda normalde bir tatlı, değil mi?
Evet.
Tat gelmesi gerekiyor ama hafiften şöyle boğazımızı yakan, sevgili izleyenler ben az önce tadına bakmıştım. Hafiften şöyle boğazımızı yakan hafif acımtırak bir tadı olması gerekiyor, değil mi?
Evet, o birazcık boğazı yakmasıdır asıl onun makbul olanı. Turşu dediğimizde ismine turşu verilmiş ama bu turşu değil. Turşu deyince insanlar sirkeli bir şey beklentiye giriyorlar. Sirke kesinlikle yoktur içinde. Ve bunun aslı da yufka ekmekle peynirle beraber yenilen bir gıdadır. Eskiden yine köy yerlerinde çalışanlar bağa gittiğinde ne götürecek? Şimdiki kadar seçenekte yiyeceklerimiz, ürünlerimiz yok. Ne yapıyorlar? Hemen bir yufka ekmek, bir çömlek peyniri, yanına da bir kavanoz üzüm turşusunu götürüyorlar. Orada acıktıklarında kendilerine azık yapıyorlardı.
Harika. Peki sizin kuruluş amacınız neydi?
Bizim kuruluşumuzdaki amacımız daha öncesinde burada arkadaşlarımla beraber el sanatları, halk eğitime bağlı bir kursumuz vardı. Sonrasında artık tamam bitirdik, ben emekli olmuştum. Arkadaşlarımız hayır biz bitirmeyelim, bir gün böyle bir kooperatif toplantısına gitmiştik. Orada istediler ki bunlar ne güzel başarmışlar, biz neden başarmayalım, biz de yapabiliriz. O kadınlar güçlüyse biz de güçlü olabiliriz dediler. Böyle bir talep doğrultusunda biz yola çıktık ve iyi ki de çıkmışız.
İş hayatınızda, yaşam hayatınızda çok başarılar dileriz.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun.